Evet arkadaşlar, hamamdan çıktık. Şimdi biraz merkeze doğru ineyim. Ee, ya da şeye çıkayım, bir şeyler alayım, geçeyim arabaya. Hava biraz soğudu. Üşümeyeyim bari. Şuradan döneyim de. Evet arkadaşlar, şimdi ne oldu ne bitti? Bunun kısaca özetini size geçiyorum. Şimdi kemerimizi de bağlayalım. Şimdi arkadaşlar biz buraya pazar günü gece geldik. Bugün günlerden cuma. Yani ne oluyor? altı gün, hatta beş gün altı gündür buradayız. Şimdi Avrupa'dan kaynaklı e, gümrüklerde bir sıkıntı oldu. Yani bir güncellemeye gittiler. O güncellemede ellerinde patladı. O yüzden gümrüklerde bir haftadır büyük bir sıkıntı var. Ve bu da bize denk geldi. Şeye, e, Sinop'a geldik. Biz de gümrüğe takılanlardan biri olarak beş gündür Sinop'ta yat kalk gez, yat kalk gez. Böyle bir sıkıntı yaşadık. Şu da vurup durmasın. Şunu şöyle koyayım. Heh. Neyse arkadaşlar. Bugün çıkar, yarın çıkar, bugün çıkar, yarın çıkar diye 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 biz bir haftadır buradayız. Ve sonuç olarak da dorseyi boşaltamadık. Gümrük açılmadığı için büyük bir ihtimal pazartesine kaldı. Pazartesi de olacağı meçhul. E, firmayla, şirketle görüştüm ben. Bunun e, bu hafta olmayacağını, yani bugün de olmayacağını, pazartesi belki olabileceğini söylediğimden ötürü bizi İstanbul'a geri çekiyorlar. İstanbul'da dorse var, onu alıp Ankara'ya geri döneceğiz. Şimdi bu dört beş gündür bizim Sinop'ta yaptıklarımız, ettiklerimiz videoda göreceksiniz. Hakiki köy yumurtası geldi bana. Köy köy. Size kötü bir haberim var. Maalesef ki maalesef. Aa, kimse yok.
Sinop'u gezdik, cezaevini gezdik, tarihi Sinop cezaevini gezdik. Yani bilmediğim için merkezi de olabilen yerlerde böyle tarihi bir şeye, ne diyorlar ona? Ee, konak vardı, cami vardı işte. Denizde, iskelede, orada burada biraz gezdik. Ve şimdi yola çıkıyoruz, İstanbul'a doğru gidiyoruz. Ya arkadaşlar işte böyle kaldık. Yani Instagram'dan beni takip edenler görmüştür benim ne yaptığımı. dört beş gün boyunca, yani bir hafta boyunca yattık kalktık, yattık kalktık. Orayı beğenmedim, oraya gittik. Orayı be- <laughs> Orada bir gün geçirdim. O manzarayı beğenmedim, öbür manzaraya geçtim. Orada bir, bir gün kaldık. Orayı beğenmedim, başka bir manzaraya geçtik. Oradan oraya, oradan oraya. Yani dört beş gündür her gün ayrı yerde yattım. Ama manzaram hep deniz manzarasıydı. Bu şekilde günümüzü geçirdik yani. Ama şöyle bir şey var. Yani bu gümrükte bayağı bir sıkıntı var yani belli. Çünkü benim diğer arkadaşlarla görüştüm. <coughs> Ne güzel cami ya. Diğer arkadaşlarla görüştüm. Giden gittiği yerde kaldı yani. En az üç gün, üç dört gün kalan oldu yani. Herkes bir yerlerde kaldı. Biz de Sinop'ta kaldık. Ha bu keşke şeyde olsaydı, yazın olsaydı. Düşünsenize, gir denize gel duşunu al yat arabada. Gir denize gel duşunu al yat arabada. Yani on numara bir aktivite olurdu ama Haliyle olmadı tabii. Efendim toprağım. <laughs> At toprağım. Bana Sinop sahile at, tamam mı? Tam sahile gidecek yer <laughs> şekilde işemler. <laughs> Aynen yani Ankara'ya gitmem daha iyi. dört yüz kilometre. Yani altı yüz seksen niye? Neyse ben yani hiç şey yapmam sözleri de. Evet duydunuz arkadaşlar. İstanbul işi <laughs> ya. Lan arkadaş ya. Şu işe bir bak ya. İstanbul işi iptal oldu. Yine dönüyoruz biz manzaramıza ya. <laughs> Şimdi İstanbul'a gitmiyorum. <laughs> Tekrar Sinop'a gidiyorum. Ya <laughs> Allah'ım ya. Şimdi tekrar Sinop'a gidiyoruz. Bu hafta sonunu Sinop'ta geçiriyoruz. Pazartesi inşallah yükü boşaltacağız. Ondan sonra işimize bakacağız. Hayırlısı. Yani görüyor musunuz arkadaşlar ya Sinop? Uzak kaçacak size ama benim kardeşim Selim halleder. Şu denize bir bak ya. Şu denize bir bak ya. Ulan arkadaş İstanbul şeyden çıktık Trabzon'dan. Geldik Ankara'ya, deniz yüzü göremez olduk. Ancak bu, bu şekilde görüyoruz. O da kışın geldik. Yaz, yazın gelseydim ben buraya denize de girerdim. Çok iyi olurdu ya. Neyse her şeyde vardır bir hayır. Yazın da inşallah geliriz yani. Akşamlar sensiz olmaz Dilara, sabahlar sensiz olmaz Dilara. Dilara karlar yağdı bağlarıma Dilara. Karlar yağdı dağlarıma Dilara. Benim güzel sevdiğim. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Gördünüz yani. Bana dediler ki sen çok çalıştın bu hafta. Sen git bir iki gün daha istirahat et dediler Sinop'ta. Tekrar beni geri çevirdiler. Sinop'a geri döndük. Yine yatışlardayız. Yine istirahat edeceğiz. Yavaş dayını yavaş.
Akşam yemeğini de yedik fabrikada. Gittim, gittim şeye gittim ben. Organizeye. Dedim ki hani gideyim fabrikaya. Şimdi yarın cumartesi pazar belki beni çekerler. Hani fabrikaya bir sorayım, dorsenin yeri burada kalsın mı yoksa alıp başka yere mi bırakayım diye fabrikaya geri döndüm. Oradan da dedim iş atarlar bana, giderim yani hani şey olmasın diye. Gittim dedim işte böyle böyle sordum güvenliğe, dedim ki hani dorsenin yeri iyi mi dedim, alayım mı onu oradan, hani bir sıkıntı olur mu? O da şeye sormuş, demiş ki kalsın demiş, hani eğer çekicide kalacaksa o da onun altında kalsın, hani şeyde kalmasın diye. Biz de tamam dedik. Dorse orada kalacak. Yani bir sıkıntı yok dediler, kalabilir dorse burada. İyi tamam dedik biz de. Onun için gitmiştim. Yemek de verdiler, Allah razı olsun. Veriyordular zaten. Sabah kahvaltımı veriyordular. Bir gün kaldım ya orada. İki gün kaldım ya orada. Sabah kahvaltımı veriyorlar. Öğle yemeğimi veriyordular. Akşam yemeğimi veriyordular. Sınırsız çay. Ama şeye uzak, merkeze uzak. Ben orada üç dört gün yatıp yatıp ne yapayım ben orada, değil mi? Yani hani insanın canı sıkılıyor. Orada yatılır mı? Bu niye elliye düşüyor ya? Dayıcım sen de ne kuralcıymışsın ha. Evet, şimdi Sinop merkeze gelmek üzereyiz arkadaşlar. Bu arada bak uzun zamandır izliyorsunuz beni. Söylemedim yani, bu video için kastediyorum. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani orada bir artık telefondan izliyorsan parmağınla tık edeceksin. Bilgisayarda izliyorsan mouse'u alacaksın, şöyle o aşağıda böyle bir şöyle bir işaret var, oraya geleceksin, tık edeceksin. Yani bu. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok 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 önemli. Şu şeye mi gitsek ya? Şu ileride çok güzel bir yer var da suyumuz var. Yani çay falan yaparız. Yemeğimiz de var, ekmeğimiz de var. Acaba gitsek mi o tarafa?
Evet arkadaşlar, biz hala Sinop'tayız. Bugün günlerden pazar, geldiğimiz gün. Bir hafta geçti aradan. Yemin ediyorum Sinop'ta çok güzel hava vardı. Ta ki Cuma'ya kadar. Cuma günü acayip bir fırtına akşamdan başladı. Cumartesi yani dün, dün de çok kötüydü. Bugün daha bir kötü. Şimdi sanayi şey organizeye gideceğim. Sinop'ta artık gezilecek de yer kalmadı, gezecek de zaman kalmadı. Zamandan ziyade yağmur yağıyor. Şu anda karşı denizi görüyorsunuz. Karadeniz coştu. Şuradan bir dönelim de. Şu anda Karadeniz'i görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan dönmem lazım. Gördünüz mü? Karadeniz coştu. Şimdi ben organizeye gideceğiz. Bu akşam da orada yatalım. Her gün bir yerde yattık. Şu sobaya da odunu atalım. Yarın inşallah gümrük açılır. Ve biz bu Sinop macerasından sona geliriz. Ya buraya araba mı bırakılır arkadaş ya? Birisi bıraktı, hadi normalde bir ikincisi koyunca yemin ediyorum takacağım size, gideceğim şimdi ya. Bir tane de değil ya arkadaş ya. Hı. Yani oraya giremiyorsun değil mi? Şimdi yemek yapıyorum. Yemek yapıyorum dedim. Şey, ee, domates biberli böyle şeyli makarna yapıyorum. Şimdi biberlerimi kesiyorum.
Vallahi dolabım bayağı bir <laughs> bereketliymiş. Hala dolaptan yiyorum yani. Şu ana kadar hiç dışarıdan yemedim. Ama yarın da kalırsam burada dolap sıfır. Ve makarnamız hazır arkadaşlar. Oh mis gibi. Şimdi çayımı da koydum. Filmimi de açtım. Yemeğimi yiyeceğim. Daha ne olsun ya. Daha ne olsun ya. Allah arkadaşlar acayip esiyor ya. Bir bakın. Bu havada dışarıda yemek mi yapılır ya? Tabii ki yapılmaz. Şimdi çayımız da bir taraftan olsun. Ben de bir taraftan yemeğimi yiyeyim. Görüşürüz.
Sabah nerede oldu sabah? He? Nerede oldu sabah? Sabah şey Adil abi mini otobüs aldı ya. Ha. O da o da aşağıda kum deposunun önünde bekliyormuş, almış arabaları.
Evet arkadaşlar. on gün sonra yükümüzü boşalttık. Allah'a çok şükür. Şimdi Sinop'tan ayrılıyoruz. İnşallah yollar karlı marlı değildir. Yollar güzeldir. Sıkıntı çekmeden büyük bir ihtimal Çankırı'ya gideceğim çorap yüklemeye.
Sonra tam sağa dönüş, ardından sağa dönün.
Orada da yarın yükleyip Ankara'ya gideceğiz. Allah kaza bela vermeden bu yolculuğumuzu da inşallah hayırlısıyla atlatırız. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Tepelerde kar gözüküyor da Arkadaşlar on gündür Sinop'tayım. Bu video iki bölümlük bir video olacak. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye atacağım. Yani Sinop'ta gezmedik yer bırakmadım. Yani gitmedik yer bırakmadım. Sahile de gittik. İskeleye de gittik. Cezaevine de git, gittik. Yani güzel geçti ama sıkıldım yani. Bir zamandan sonra sıkılıyorsun. O da Cuma günü, Cuma gününe kadar yani dört gün, beş gün hava çok güzeldi. Aşırı derecede güzeldi. Güneşli yani tişörtle dolaşıyordum o derecede. Cuma günü akşam bir bozdu hava. Cumartesi bir lodos, dışarı çıkılmıyor. Acayip derecede böyle lodos vardı. Dışarı çıkılmıyordu. Yani çekerle sahilde yatamadım. Sallan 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 dedim, böyle olacak gibi değil. Bari çıkayım da dedim. Bir ara cadde sokak bir yer bulayım, orada yatayım dedim. Hani çok esiyor. Öyle bir yerde yattım. Bir ara sokakta yattım. Orada fazla esmiyordu. Rahatladık yani. Şimdi çıktık, Çankırı'ya doğru gidiyoruz. Bakalım Çankırı'da yükleme yazacaklar herhalde. İnşallah yollar hep böyledir. Böyle olduğu sürece şey yapmıyorum. Hani yüküm yok. Do-, e, yük boş yani dorsemiz boş, boşaltma yaptık. Hani yüküm olsa bu kadara şey yapmayacağım da yük olmayınca işte insan biraz tedirgin oluyor. Kazasız belasız hayırlısıyla şu yolu bir atlatalım. Öyle arkadaşlar, gidiyoruz bakalım. Şu tepelerde kar gözüküyor da o tepelere çıkmıyoruz sanırsam. Şöyle çevireyim de biraz daha güzel görün bakalım manzaramızı. Yavaş İbo yavaş, E D S M D S olur. Zaten on gün kaldık Sinop'ta, bir sürü masrafımız oldu. Şimdi bir de ceza yemeyelim yani. Al. Sanki bana mı yol verdi şimdi peşimden geliyor ya.
Eğer bizi Boyabat şey Boyabat'tan takip eden varsa onlara selam olsun arkadaşlar. Boyabat'ta selamlar. Şu ileride bir yerde amcaoğluyla biz çay içmiştik de. Çıkışında mıydı? Öyle bir şeydi ya, yanlış hatırlamıyorsam. Buraya kadar vallahi yollar çok güzeldi. Geride bildiğin yazdan kalma gün vardı yani. Yollar kupkuru. Şimdi de kuru da. Vallahi umduğumdan çok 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 iyi. Şurayı çok seviyorum. Burayı bir şeye alayım dedim. Buranın inişi de çok güzel, çıkışı da. Kar var ama yollarda haliyle yok tabi.
Tam buranın yeri oldu mı kendimiz? Ne haber lan inek? Hmm.
Şimdi iş attılar bana arkadaşlar. Şey, e, Çankırı'da albüm çoraptan yükleyeceğiz. E, bu arada yarın yükleme. Bu akşam Tosya'da kalmayı düşünüyorum. Yarın on yazdılar yüklemeye. Sabah sekizde çıksak ona çok rahat orada oluruz. Ondan sonra yükledikten sonra Dorse'yi Ankara'ya bırakacağım büyük bir ihtimal. Çünkü Perşembe günü şey, bugün salı, Perşembe günü mahkemem var. Daha önce bahsetmiştim size bir mahkemeden. Mahkemem var, ona gideceğim. <clears throat> Büyük bir ihtimal Dorse'yi başkası götürecek. Ondan sonra o gün bir şey yazmazlar bana diye düşünüyorum. Çünkü tam öğle gibi mahkeme. Ne kadar uzayacağını bilmiyorum. O yüzden Perşembe bir şey yapmayız. Cuma gününe bir şey yazsalar yükleyip gider. Cumartesi dönebiliriz. Belki de on gün Sinop'ta kaldığım için cumartesi pazarı beni eve atabilirler. Yani evde bırakabilirler. Şu an kesin bir şey yok. Yani tahmin yürütüyorum. Öyle de olabilir. Bu akşam zaten amcamlarda bir misafir olurum. Sonrasına bakarız. Ama iyi yattık ya Sinop'ta. <laughs> Yemin ediyorum yatmaktan araba sürmeyi unutmuşuz ya. on gün az değil ya, bir yerde on gün yat. Şeye geliyorum. Organize sanayiye geliyorum. Ya abi bugün çıkmadı diyor. Sinop on dört kilometre organize sanayiyle Sinop'un arası. Dön Sinop'a, çek bir yere git gez.
Arkadaşlar vitesi dokuza aldım manuele. Tebi de bir kademe çektim. Yani frene mirene basmadan araba kendi şeyinde iniyor. Bu yüklü olsa bu, bu şekilde rahat inemezsiniz. Yani arkadan bastığı için bu şekilde rahat inemezsiniz. Arada bir hafif frene dokunuyorum. O kadar. Başka bir şey yapmıyorum. Dayıcım yapma ya. Viraja geliyoruz, beni solluyorsun ya. Tamam arabana güveniyorsun güveniyorsun da aynı senin gibi bir süratli biri gelse ne olacak ya? Ya ne bu aceleniz ya? Zaten burada ben bayılacağım, orada geçersin. Evet dostlar, herkese selamlar. Çankırı'ya geldik, yükümüzü yükledik, çıktık gidiyoruz. Şimdi Ankara'ya gidiyorum. Ankara'ya dorseyi keseceğiz. Orada ne yapıyorlar ya? Bakım mı yapıyorlar dorseye? Ankara'da dorseyi keseceğiz, başkası götürecek. Bizim yarın işimiz var. O yüzden iyi erken yüklediler. Onda girdik. Uzun video oldu. Değişik bir <laughs> video oldu. Her delden var. Ortaya karışık. Vallahi arkadaşlar yorucu bir sefer oldu bu bana. Gerçekten çok yoruldum. Ha, on gün yattık şeyde ama Sinop'ta ama ya gerçekten yoruldum ya. Yani yatmaktan yoruldum. <coughs> Evet arkadaşlar, burada vedalaşalım diyorum. Tekrar söylüyorum, kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. O güzel mesajlarınızı da bekliyorum, yorumlarınızı. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Dostça kalın. Pow!